Yüzüne bulaştırdı. Bunu toparlayacak olanlar ortada. Doğrusu neyse onu yapsınlar. Vicdanlarına göre doğrusu neyse onu yapsınlar. Adalet istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Adalet istiyoruz. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, 6 Nisan'da yapılacak kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da aday olacağını falan bugün açıklamış. %100 aday. Buna ilgili ne diyeceksiniz?
Buyurun. Başka ciddi bir soru varsa yanıtlayayım. Magazinle meşgul olacak ruh halinde değilim.
Kayyum atanması halinde bir B planı var mı? Nasıl bir
Z'ye kadar planımız mevcut. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'nin partisidir. İstanbul işgal altındayken ilk işgal edildiğinde mitinglere başlamış partidir. Diyorlar ki miting nedir? Miting eylemdir. 3 gecedir o büyüyen mitinglerin nereye geldiğini gördük. İstanbul mitingleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a çıkaran, Anadolu'yu dolaştıran, ilk ışığı, önüne ışığı tutmuş mitinglerdir. Gazi Mustafa Kemal Çanakkale'de canını ortaya koydu. On binler koyun koyuna yatıyorlar. Ama sonra padişah geçsinler dedi, işgale geldiler, B planı da vardı. Kartal İstimbot'un ucundayken C planı vardı. Samsun'a çıkarken Bandırma vapurunda D planını uyguluyordu. Amasya tamiminde E planı, Erzurum Kongresi'nde F planı vardı. Kendisine idam fermanı verildiğinde meydan okuyan G planı vardı. İzmir'de denize dökerken İzmir'in Z'siyle, Z planıyla son planın son parçasını uyguluyordu. Hepsini denize döküyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde A planı olmazsa Z'ye kadar plan vardır.